Bir level'ımız güçlü mü? Onlarda da C C yok, bizde de C C yok. Ama Alistar'ın Q'su var. Onlar pull atabilir. Biz C C ile belki bir şeyler olabilir ya. Geçelim bakalım. Bakalım Huhi ne yapacak? Göster gücünü oğlum. Of. Şöyle şey gelseydi, closer falan gelseydi çok güzel olmaz mıydı maç ya? Harika olurdu. Ama late invade. They can. Late invade. Never mind. Hadi bakalım.
I cannot turn back. They went more.
Yani but I don't know. Bu çok çetin bir savaştı kanka. Ne oldu böyle ya? Dedim ama late invade gelebilirler. Biliyordum late invade geleceklerini. Belliydi yani. Ya ormanımız çok yavaşlayacak şimdi. Tempomuz bayağı yavaşlayacak ya. Şimdi Gragas'ın early gankleri iyi. Benim için daha kötü oldu bu invade mesela. Onun için daha iyi. Çünkü early gank atabilir zaten. Harikasın lan Yasuo. Nasıl yaptın onu? Bilmiyorum ama helal olsun yani. Ben Herald'ı da şey Scuttle'ı da aldım. Bot lane fena darlıyor. Oo.
Only truth.
Jhin ve Alistar'la demek ki Huhi biraz kalın ya. <laughs> Ama Blitzcrank'e karşı güzel oynuyorlar yine yani. Ama gerçi Blitzcrank'in spell'i yok. Başka kimde yok. Birilerinde daha spell olmaması lazım orada.
Deny me.
Yani dive biraz troll oldu bu arada ya. Dive ağır troll. Niye dive'ladılar? Ne için?
The moon always
Dive çok troll oğlum. Huhi ne yaptı? Adamı iyi dedik, yok etti herif oyunu ya şu an. Bot lane bitti bu arada. O daha oynayamazlar orayı. Ben bittiğini düşünüyorum o bot lane'in.
Flow no false light.
Direkt smite'ımı attım. Ama kanka oraya ben oynayamam ki. No reset. Bunlar bizi zorlayacak ya. Bizim bunları taşımamız lazım. Vallahi bizim bunları taşımamız lazım.
Blind to the truth.
Ah be, ölmeseydi flashlıyordum bu arada ama öldü, güzel. Aha! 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 Ben onu keseyim dur.
Embrace the night.
Kanka göründük ve lane'i pushladı adam ya.
Sari.
Dive'ı koyalım ona ya direkt.
Ignorant thrall!
Sıçtık biraz da tutmam lazım bunu benim. Ya çok kötü oynadım bu arada. Vallahi daha kötü oynayamazdım. Of.
I cannot turn back.
Bu geldi kanka, intihara geldi. Bunu keselim. Bu intihara geldi, bunu keselim yani. Ben ne kadar sıçtıysam şu an o da o kadar sıçtı yani. Lan ne oluyor? Kaçamadın mı sen?
They did not listen.
W'su varsa. Kendine yakınlaştır beni. Harikasın. Çok iyi. Harika.
Of the moon.
Çocuk beni kendine yakınlaştırdı. Ulti atmasaydı kesemezdim bu arada. Of, çok iyi oldu, harika. Biraz rezil gaming oldu arkadaşlar. Yani Diana dünya birincisi olacak bir adama yakışmayan hareketler. <laughs> Bot lane'imiz fena ezildi bu arada. Ya bana gelen pro- neden proların hepsi böyle oynuyor? Yemin ediyorum bana gelen prolar hep intliyor. Geçen Jensen geldi bir on oynadı ya. Niye böyle hep? Bu arada G P'miz fena yok etti. Q. What the fuck? Alistar asist bile alamadı. <laughs> Huhi deliriyor şu an. Bu Herald'ı da aldık ya biz, harika arkadaşlar. Daha biliyor musunuz orayı? Hadi bakalım. Oo, Alistar'ı kesti adam. Yemin ediyorum Huhi bok gibi oynuyor bu arada. Ne yaptığını anlayamadım tam olarak. Neyse, solo first turret almış olacağım, iyi.
Bring down.
Kanka bırak Allah aşkına ya. O yöneyi kesemeyeceğimizi o kadar iyi biliyorum ki.
Down to the truth.
Maybe help me. Adam manası yok oğlum. Yakalayamayabilir beni. Help!
I cannot turn back.
Ayıp ayıp oğlum, ayıp. Abi ayıp, bırakırsanıza. Fuck! Öldük ya. İntleyen kim? İntleyen Huhi kardeşim. Bak geldi adam maçımızın içine sıçıyor. Biz taşımaya çalışıyoruz. O gittikçe ölüyor. Oğlum Alistar'ın bak Kalista arkasında olmasa net kesmiştik onu, biliyor musunuz mu? Mümkün değil, kaçamazdı.
Aha, harika. Q'sunu atsaydı ölecektim ama Zhonya olduğu için stopwatch çok iyi baitledik adamı. Biraz riskli, bir tık riskli. Manam yok çünkü. Hah, Kalista ya. See you later. Ben bırak kanka orayı. Alev ejderi veya Ocean çıkacak, çok iyi. Güzel ejder çıkıyor. Bunları toplamamız lazım.
No more lies.
Ya Yasuo niye R'ye basmıyor? Nereye bastı R'ye Yasuo ya? Yasuo R'yi kime arkada atıyor? İki kişiyi burada yok ediyoruz.
Also
Bu kuleyi alalım kanka bu arada ya. Neyse, alamıyoruz galiba.
down.
Sen oraya atladığın an öleceksin bu arada. Gel. Nereye kaçıyorsun Orianna ya? No way. Okay. Gotcha. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Harika. Abi.
My eyes are open.
Jesus, geldim. Öldüm galiba ya. Of, buradan da çıktıysak oha. Oha, oyun bitiyor bu arada herhalde ya. Ben bir can doldurayım şuradan. Shut down. Double shutdown. Gerek var mı ki ya bu kadar zorlamaya? Gel lan buraya. Aa, tutmadı. Aa, seni de yiyecektim ama. <laughs> Kaç kaç. Run baby run.
I will be heard.
Abi o adam aa öl nasıl ölmedi diyecektim tam, gayet iyi. R flash falan atmak istemiyorum. Normalde onları ben her türlü keserim de. Yani onları harcamak istemiyorum. Daha güzel pozisyona bakabiliriz. Oyunu bitiririz sonra.
I speak only truth.
Baksana kuleye nasıl vuruyorum. Pot sayesinde.
Trollemeyeceğim. Trollemeyeceğim. Kendimi sıkıyorum oğlum. <laughs> Flash atmamak için kendimi sıkıyorum ya. Yani şu hareketi yapmamak için öldüm galiba bu arada. Çok iyi. Yine ölmedik. Yine ölmedik. Yani o Zhonya iyi baitti bu arada. Yani güzel yaptı çocuk. Fakat biz orayı kazanıyoruz galiba. Aynen. Kazanamamışız. <laughs> Abi asla oyun bitmiyor. Direniyorlar. Ne kadar direniyorlar. Oğlum direnmeyi bıraksanız da bitti oyun. Yendik işte size.
Follow me, light.
Yenemedik mi yoksa? <laughs> Yemin ediyorum K D M'in bozulmasın diye uğraşıyorum ya. Diana birincisi olacağız ya. Dünya birincisi. İkinciyim şu an. F P S'im düşüyor ya. Öldü o ya. Yone nasıl ölmedi lan? Of be. Boom! G G. Huhi'yi de taşımadık demeyiz yani. <laughs> Tık. Alt F dört bir anda çaktık.